Herkese merhabalar. Birinci Uluslararası Sosyal, Siyasal ve Mali Araştırmalar Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Fırat ACIBUCA, Mardin Artuklu Üniversitesi İktisat Anabilim Dalı Başkanlığı'nda tezi yüksek lisans öğrencisiyim. Tezimle ilgili bu kongrede kısa bir sunuş yapmak istiyorum. Sunuşuma başlamadan önce 6 Şubat'ta ülkemizde meydana gelen deprem nedeniyle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kalanlara başsağlığı diliyorum. Tezimin konusu vergi gelirleri ve ekonomik büyüme ilişkisi. Seçilmiş OECD ülkeleri arasında yapılmış bir çalışma. Çalışmanın amacı ekonomik büyüme ve vergi arasındaki ilişkiye bakıldığı zaman iki amaç hedeflenmektedir. Bunlardan ilki özel tüketim harcamalarının azalması ile tasarruf aracılığıyla yatırımların artmasıdır. Diğeri de özel sektörden devlete kaynak sağlanmasıdır. Hükümet harcamaları gelirlerinden daha az olursa mevcut kaynaklar ile yatırım finansmanlar artabilmektedir. Bu alanda sağlanan yatırımlar hükümet kararlarına göre ekonomik büyümeyi etkileyebilmektedir. Bu bilgiler doğrultusunda OECD ülkelerinin 1980 ve 2020 yılları arasındaki seçilmiş değişkenleri doğrultusunda verginin ekonomik büyüme üzerindeki etkisinin belirlenmesi amaçlanmaktadır. Çalışmanın kapsamı seçilmiş 20 OECD ülke arasında yaptığımız bir çalışma. Ülkelerin ekonomik büyümesinde verginin etkisi önemli bir yere sahiptir. Ekonomik büyüme ve vergi arasındaki ilişkiye bakıldığı zaman gayri safi milli hasıla, toplam vergi, dolaylı ve dolaysız vergilerin etkili olduğu görülmektedir. Vergilerin ekonomik büyüme üzerindeki etkisinin araştırmasında tabloda yer alan 20 ülkenin 1980 ve 2020 yılları arasındaki veri setleri kullanılmıştır. Bu konuyla ilgili teorik çerçeveye değinmek istiyorum. Vergi kavramı konusunda iktisatçılar farklı tanımlamalar yapmışlardır. Genel anlamda kamusal hizmetlerin finansmanı için devlet ya da vergilendirme yetkisine sahip kamu tüzel kişilerince alınan para denilebilir. Burada zamanla tanım farklılaşarak günümüze gelişmiştir. İleride ifade edileceği şekilde fayda ve ödeme gücü ayrımından tahsil yöntemine, iktisadi kıymetten para kavramına evrilerek değişiklik gösterebilmektedir. Pehlivan her türlü iktisadi değeri bu kapsamda değerlendirerek devletin toplumunu oluşturan kurum ve kişilerden maddi gücüne göre kamu hizmetlerinin yapılabilmesi için aldığı karşılıksız iktisadi değerler ifadesini kullanmıştır. Odabaşı ise çalışmasında vergiyi devletin bağımsızlık gücüne dayanarak sosyal nitelikli mal hizmetlerinde kamu sektöründe çalışanların gereksinimlerini şeklinde yorumlamıştır. Nadaloğlu, klasik maliyecilere göre gerçek ve tüzel kişilerin kamu giderlerini karşılamak amacıyla cebri ve karşılıksız olarak alınan iktisadi kaynak şeklinde tanımlamıştır.
Ekonomik büyüme kavramına gelecek olursak, ekonomik büyüme toplumun refah seviyesinin artması anlamını taşımaktadır. Yani ekonomik kalkınma aslında ekonomik büyümeden sonraki aşama. Bu yüzden ülkelerin ekonomik büyüme üzerine temel hedefleri bulunmaktadır. Ekonomik büyümenin belirlenmesindeki neden, ülkelerin büyüme araçları sayesinde meydana gelen büyüme hızları ve kişi başına düşen gelir arasındaki farkları ortaya çıkmasıdır. Ekonomik büyüme devletin belirlediği sınırlar içinde üretim ve hizmetten elde edilen gelirler olarak tanımlanabilmektedir. Ekonomik büyümenin sayısal ölçümünde yaygın olarak gayri safi yurt içi hasıla gösterilebilmektedir. Ekonomik büyüme kavramı geleneksel ve modern teoriler üzerinde tartışma konusu olmuştur. Teoriler arasında ekonomik belirleyici en çok tartışılan konu olarak yerini almıştır. Fakat 21. yüzyıl içinde gelişen teknolojiyle birlikte teorilerin yetersiz olduğu görülebilmektedir. Vergi ve ekonomik büyüme etkisi. Ekonomik büyüme ve vergi kavramları araştırmacıların dikkatini çeken bir konu olmuştur. Fakat iki kavram arasında meydana gelen ilişki tam anlamıyla çözülememiştir. Devletin vergiler aracılığıyla ekonomideki rolünün artmasının reel gelir artışını olumsuz etkilediğini ortaya koyan çalışmalar olduğu gibi, vergilerin ekonomik büyüme üzerindeki bir etkisinin olmadığını ortaya koyan çalışmalar da bulunmaktadır. Vergi gelirlerinin kullanım alanlarında girişimcilik ve yatırım gibi kanallar yer aldığı için ekonomik büyümeyi farklı alanlarda etkilediği söylenebilmektedir. Vergi gelirleri ekonomik büyümeyi iki şekilde etkileyebilmektedir. Öncelikle ekonomik büyümeden bağımsız olarak verginin zorunlu tasarruf niteliğinde unutmamak gerekir. Bu tasarrufun konjonktürel dalgalanma dönemleriyle ilişkilendirerek yatırıma yönlendirilmesi halinde büyümeye olumlu katkı sağlayacağı bilinmelidir. Ayrıca vergilerin devletin yapacağı harcamalara kaynak olarak değerlendirilmesi ve büyümeye sağlayacağı katkıyı bir diğer çıkış noktası oluşturmaktadır. Vergiler aracılığıyla devlet kendi gelir ve giderleri arasındaki dengeyi kurabilmektedir. Yani gelir giderden fazla olduğu zaman yeni bir yatırım kaynağı oluşturma imkanı ortaya çıkabilmektedir. Kısacası bu durum büyüme vergi ilişkisini belli boyutları ile ortaya koymaktadır. Bu konuyla ilgili yapılmış literatür çalışmalarına baktığımız zaman, zaman serisi çalışmalarında 2000 Devent'in yaptığı 2005 yılında yaptığı çalışmada ekonomik büyüme ve vergi arasındaki ilişkiyi regresyon analiziyle Güney Afrika'nın 1969 ve 2003 yılları arasında vergiler üzerine çalışma yapmış, arasındaki vergiler üzerine çalışma yapmıştır. Çalışmanın sonucunda dolaysız vergilerin azalmasının ekonomik büyümeyi olumlu yönde etkilemediği sonucuna varmıştır.
Yine Anosti ve Drasti'nin yaptığı çalışmada vergi gelirleri ve marjinal dolaysız verginin ekonomik büyümeye olan etkisi eş bütünleşme analizi ve Granger nedensellik testiyle tespit edilmiştir. Yunanistan'ın 1965 ve 2002 yılları arasındaki verileri dikkate alınarak elde edilen sonuca göre vergi gelirlerinin ekonomik büyümeye yönelik nedensellik ilişkisi olduğu tespit edilmiştir. Saraç, 1969 ve 2013 dönemlerinde Türkiye'nin ekonomik büyüme ve vergi ilişkisi Markov reji tekniği ile tespit edilmesi amaçlanmaktadır. Çalışmanın kapsamı 1969 ve 2013 yılları arasındaki kişi başına reel gayri safi yurt içi hasıla, büyüme oranı, dış ticaret hacminin gayri safi yurt içi hasılaya oranı, dolaysız vergilerin gayri safi yurt içi hasılaya oranı, dolaylı vergilerin gayri safi yurt içi hasılaya oranı veriler gibi veriler oluşturmaktadır. Yazar çalışmada ekonomik büyümenin değişkenlik gösterdiği sürede dolaysız vergiler, gayri safi yurt içi hasılanın payının yükselmesinde ekonomik büyümeyi olumsuz yönde etkilediğini tespit etmiştir. Bir diğer çalışmada Kara Yılmazlar ve Göde'nin yaptığı vergi yükünün ekonomik büyüme üzerindeki etkisini VECEM yöntemiyle incelemişlerdir. Çalışmada Türkiye'nin 1965 ve 2015 yılları arasındaki verileri kullanılarak büyüme, vergi yükü, kişi başına düşen gelir değişkenleriyle tahmin edilmiştir. Çalışmanın sonucuna göre vergi yükünde olumlu yönde meydana gelen gelişmeler ekonomik büyümeyi olumsuz yönde etkilediği kısmına varılmış, sonucuna varılmıştır. Konuyla ilgili yapılmış panel veri çalışmalarına geldiğimizde ekonomik büyüme ve vergi arasındaki ilişkiyi panel veri analizle gösteren önemli çalışmalardan biri Marsden tarafından geliştirilmiştir. Yazar 20 ülkenin 1970-1979 yılları arasındaki verilerini ekonomik büyümeyi etkileyen ve vergi faktörleriyle araştırmıştır. Çalışmada toplam vergi geliri, yatırım, iş gücü arzı, iş gücü verimliliği, ihracat değişkenleri kullanılmıştır. Yazar çalışmanın sonucunda vergi yükü ve ekonomik büyüme arasındaki negatif yönlü ilişkisini tespit etmiştir. Zaman kısıtlı olduğu için buraları biraz hızlı geçmek istiyorum. OECD ülkeleri arasında yapılmış literatür çalışmalarına değinecek olursak, 2013 yılında Çevik ve Oh'un gelir vergisi ve servet vergilerinin ekonomik büyüme üzerindeki etkisini panel ARDL PMG tahmincisiyle incelemişlerdir. Yazarlar çalışmanın veri setini 26 OECD ülkesinin 1980-2010 dönemindeki verileriyle oluşturmaktadır. Yazarlar gelir vergisi ve servet vergisiyle oluşturduğu ARDL modeliyle gelir ve servet vergilerinin ekonomik büyüme üzerindeki etkisinin negatif yönlü olduğunu tespit etmişlerdir.
Bir diğer çalışma Demirsever, 2017 yılında verginin ekonomik gelirlere etkisi, reel gayri safi yurt içi hasıla, reel toplam vergi gelirleri, reel dolaysız vergiler ve dolaylı vergiler değişkenleri baz alınarak sabit etkiler modeli ve tesadüfi etkiler modeliyle açıklamaya çalışmıştır. Yazarlar çalışmada 11 OECD ülkesinin 1980 ve 2014 yılları arasında vergilerin ekonomik büyümeye etkisini tahmin etmişlerdir. Elde edilen bulgulara göre uzun dönemli alınan vergilerin ekonomik büyümeye olumlu etkisi olduğu belirlenmiştir. Ben kendi tezimde kullandığım yöntemden bahsetmek istiyorum. Bu çalışmamda kullandığımız temel modeller GDP'nin vergilerin bir fonksiyonu olduğunu kabul etmektir. Değişkenlerin logaritmalarını alınarak modelin panel veri analize uygun biçime getirilmiş versiyonu ise aşağıdaki denklemlerde yer almaktadır. Burada birinci modelimiz var. Yani gayri safi yurt içi hasıla ve toplam vergi. İkinci modelimiz gayri safi yurt içi hasıla yine bir değişkenimiz. Dolaylı ve dolaysız vergi. Burada GDP değişkeni gayri safi yurt içi hasılayı ve toplam vergi detax ise değişkeni ise toplam vergi ifade etmektedir. Beta 0 ve ET ise sırasıyla sabit terim ve hata terimini temsil etmektedir. I ve T indesleri sırasıyla kesit ve zaman boyutları olarak denklemde yer almışlardır. Hangi bu verileri kullandığımızı bir tablo haline getirdik. Şimdi değişkenlerimiz toplam vergi olacak. Gayri safi yurt içi hasıla, doğrudan vergi, dolaylı vergi. Çalışma, veri seti ve kaynakları panel veri modelde kullanılan değişkenler notasyonları ile birlikte verilmiştir. Modele dahil edilen 1980 ve 2020 yılları arasındaki veri seti logaritmik ve yıllık bazda ele alınmıştır. Analiz ve bulgulara geldiğimiz zaman Breusch-Pagan'la LM ve Pasaran CD testi sonuçlarına göre sıfır hipotezleri değişkenlerin yatay kesit bağımlılığı içermediklerini ifade etmektedir. Her iki teste ilişkin sonuçlara bakıldığında olasılık değerlerinin %5'ten küçük olduğu raporlanmıştır. Dolayısıyla sıfır hipotezi reddedilerek yatay kesit bağımlılığın olduğu yönünde karar verilmiştir. Panel birim kök testinde ise birim kök test sonuçlarına göre logaritmik dönüşüm uygulanan ve modele dahil edilen tüm değişkenlerin sabitli ve trend modellerde birinci farklı durağan oldukları görülmüştür. Eş bütünleşme testi sonuçları ise bize şunu veriyor. Yukarıdaki tabloda her iki modelde yer alan değişkenlere ilişkin yatay kesit bağımlılığını dikkate alan ve almayan sonuçlara göre her iki model içinde değişkenler arasında uzun dönemli eş bütünleşik ilişkiler söz konusudur. %95 güven aralığımız var.
Eş bütünleşme katsayının analizi, bağımsız değişkenlerimiz ve bağımlı değişkenlerimiz. CCA tahmincisinden elde edilen panelin geneline ilişkin indeks değişkenin katsayısı toplam vergilerdeki bir birimlik artışın GDP yani gayri safi yurt içi hasılayı 0.815 arttırdığını ve bu iki değişken arasında pozitif yönlü ve güçlü bir ilişkinin olduğunu göstermiştir çalışmamızda. Benzer sonuçlar paneli oluşturan tüm ülkeler için de geçerlidir. Yani bütün 20 ülkede için geçerli. AMG tahmincisinden elde edilen panelin geneline ilişkin indeks değişkeninin katsayısı 0.774 olarak sonuçlanmıştır. Toplam vergilerdeki, yani şunu söylemek istiyoruz. Toplam vergilerdeki bir birimlik artışın gayri safi yurt içi hasılayı 0.774 arttırdığını ve bu iki değişken arasında pozitif yönlü ve güçlü bir ilişkin olduğunu görmekteyiz. Benzer sonuçlar paneli oluşturan tüm ülkeler için de geçerlidir. Model 2'ye baktığımız zaman yatay kesit bağımlılığı ve heterojenliği dikkate alan ve aynı zamanda hem panelin geneli hem de ülke düzeyinde katsayıları hesaplama imkanı olan AMG ve CCA tahmincisi kullanılmıştır. CCA tahmincisinden elde edilen panelin geneline ilişkin indeks değişkeninin katsayısı 0.432 olarak hesaplanmıştır. Dolaylı vergilerdeki bir birimlik artışın GDP 0.432 arttırdığını ve bu iki değişken arasında pozitif yönlü ve güçlü bir ilişki olduğunu görmekteyiz. Gruplar düzeyinde bu ilişkinin anlamsız olduğu ülkelere rastladık. İrlanda, Avustralya, Yunanistan, İspanya ve İsviçre bu panelde olumsuz, yani uymayan ülkeler oldu. Diğer ülkeler ise panel sonuçlarını yansıtmaktadır. CCA tahmincisinden elde edilen panelin geneline ilişkin indeks yani toplam vergi değişkenin katsayısı 0.350 olarak hesaplanmış. Doğrudan vergilerdeki bir birimlik artışın GDP'yi yani gayri safi yurt içi hasılayı 0.350'yi arttırdığını ve bu iki değişken arasında pozitif yönlü ve güçlü bir ilişkin olduğunu görmekteyiz. Gruplar düzeyinde bu ilişkinin anlamsız olduğu ülkeler oldu. Avusturya, Hollanda, Portekiz, ABD, İtalya ve Belçika bu analize uymadılar. Diğer ülkeler ise panelin sonuçlarına uydular.
Uzun dönem eş bütünleşme katsayılarının tahmini model ülke bazında hem CCA hem AMG sonuçları tabloda gösteriliyor. Tezimizin sonucunda elde ettiğimiz modelden elde ettiğimiz sonuçlar ise şöyle oldu. Birinci modelde kullandığımız gayri safi yurt içi hasıla ile toplam vergi arasında pozitif yönlü bir ilişki olduğunu gördük. İkinci model çalışmasında gayri safi yurt içi hasıla ile dolaylı ve dolaysız vergiler arasında da güçlü bir pozitif yönde bir ilişki gördük. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.